İstanbul Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican bizimle. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın herkese, iyi hafta sonları, sağlıklı günler.
Perşembe günü karar açıklandı. Uzun süredir bekleniyordu. Faizde bir indirim bekleniyordu Merkez Bankası'nın. Beklentilerin üzerinde gerçekleştiği yönünde ekonomi çevrelerinde yorumlar var. Sabah gazeteleri de şöyle bir göz gezdirdiğimizde bazı ekonomistler buna şaşırmış, çılgınlık olarak değerlendirenler var. Siyaset diyor ki muhalefet bu karar siyasi bir karardır diyor. Siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Şimdi siyaset benim konum değil. Dolayısıyla ben ekonomi perspektifinden yorumlayayım izninizle. Şimdi ekonomi perspektifinden yorumladığımızda, yani ekonomi ile ekopolitik arasındaki kavramı sanıyorum herhalde birçok kişi karıştırıyor.
Buyurun.
Buna ekonomistler veyahut da ekonomi yorumcuları da dahil, hatta ekonomi gazetecileri de dahil diye düşünüyorum. Haddimi aştıysam hani biraz lütfen beni bağışlayın ama en azından benim gördüğüm taraf böyle.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Şimdi dolayısıyla ben ekonomi dediğimiz kısımdan isterseniz yorumlayayım.
Buyurun.
O boyuttan baktığımız zaman şimdi G20 ülkeleri, keza G20 ülkelerinin dışında da birçok ülke, Çin'i ve Endonezya'yı bir kenara koyarsanız hepsinin faiz oranı, yani politika faiz oranı enflasyon oranının altında, hatta kat kat altında. Son zamanlarda sosyal medyada hani ben de takip ediyorum birçok hani vatandaşımız ve insan gibi. Mesela sosyal medyada Norveç bile faiz arttırdı ki petrol zengini bir ülke, veyahut da Macaristan bu arada bu sene içerisinde 5 kere faiz arttırdı, faizini 1.80 yaptı denildiğinde evet bu haberler doğru, bunlarda hiçbir yanlışlık yok. Fakat bu haberi bu şekilde verdiğiniz zaman sanıyorum eksik oluyor. Şimdi bunu yapanlar ekonomi yorumcusu veyahut da bu işlerle ilgilenen kişiler. Şimdi herhalde sanıyorum haberciliği siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Haberi şöyle vermek sanki bana daha doğruymuş gibi geliyor. Evet, Macaristan 5 kez faiz arttırdı, 1.80'e getirdi. Ama Macaristan'ın mevcutta enflasyon oranı 5.4.
Veyahut da evet Norveç bile faiz arttırdı. Sıfırdan 0,25'e çıkardı bu arada. O kısmı yazmazsanız olmuyor. Çünkü zaten politika faizi sıfırdı, 0,25'e çıkardı. Ama her halükarda mevcuttaki enflasyonun oranının kat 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 altında petrol zengini olmasına rağmen. Şimdi bu noktada hani bu saptamayı yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Bu biraz spor haberlerine, spor yorumculuğuna hani denk geliyor sanıyorum. Ülkemizdeki maçlardan sonra biliyorsunuz maçın süresinden daha uzun spor yorumları söz konusu oluyor. Yani spor programlarına bakıyorsunuz maçın analizi 90 dakikadan daha fazla sürüyor. Şimdi benzer bir durum sanıyorum son zamanlarda, son yıllarda gerek küresel gerek bizim kendi iç dinamiklerimiz nedeniyle ekonomi çok fazla gündeme gelince ve haliyle enflasyon başta olmak üzere vatandaşlar da bunu fazlasıyla hissetmeye başlayınca ister istemez ön tarafa çıktı. Ama olması gereken bence çizginin veyahut da hani çemberin dışına da çıkmaya başladı. Yani konu uzmanı olan olmayan herkes bir fikir beyan ediyor ki demokrasinin gereği de burada hiçbir yanlışlık yoktur. Ama bu haberleri doğru yansıtmadığımız takdirde veyahut da olması gereken hani literatürdeki kavramlarla yansıtmadığımızda veyahut da veriyi eksik verdiğimizde ve bunu özellikle kanaat önderi ya da bu işi bilen kişiler yaptığında sanıyorum herhalde biraz fazla abartıyoruz ve genelde toplumda birçok şeyi uç noktalarda yaşadığımız gibi sanıyorum bu Merkez Bankası konusunda uç noktalarda yaşıyoruz diye düşünüyorum. O meyanda hani bir iddia bilmiyorum, hani bu analizi tabii ki şu anda hani kelime madenciliği ya da veri madenciliğiyle yapmak çok daha kolay ama ben yapmadım, vaktim de yok. Dolayısıyla hani ama birileri mutlaka bunu yapacaktır diye düşünüyorum. Sanıyorum herhalde dünyada Fed'den sonra en çok konuşulan Merkez Bankası da bizimkisi diye düşünüyorum. Her anlamda, gerek sosyal medyada gerek hani normal medyada.
Olabilir.
Şimdi hani bir bu saptamayı yapmamız lazım diye düşünüyorum. İkincisi, alınan karar doğrudur ya da yanlıştır noktasına bence bu saatten sonra girmenin de çok bir anlamı yok. Zaten hani bunun sonucunu hep beraber yaşıyoruz. Daha da önemlisi karar alınmıştır artık. Hani bunu irdelemenin bir anlamı yok. Ha, kararın öncesinde irdelemek evet ama karardan sonra bunu irdelemenin bir anlamı yok. Çünkü zaten karar alınmış durumda. Şimdi Merkez Bankası'nın açıkladığı metne bakarsak, Merkez Bankası'nın metni, yani ilk metin, özet metin ki detaylısı sonra gelecek. Bakıldığında Merkez Bankası zaten dünyada ve Türkiye'de ne olduğunu fazlasıyla yazmış. Yani o zaman bunu şöyle yorumlamak lazım. Bir, ben dünyada ne olan biteni anlıyorum, biliyorum, farkındayım. Sizlerin beklentisinin de farkındayım. Ama ben buna rağmen bu kararı almak istedim. Çünkü bunun doğru olduğuna inanıyorum demektir bu bana sorarsanız.
Bu bir tercihtir diyebilir misiniz?
Aynen öyle. Bu bir tercihtir. Ve günün sonu
Neyi tercih ettik peki o zaman hocam? Biraz daha böyle somutlaştırırsak. Yani tercih edilen ne? Birazcık gözden çıkarılan demeyeyim de tercih edilmeyen ne?
Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi ben 2 gündür EduPlus Consulting'in zirvelerindeydim. Türkiye'nin önde gelen insan kaynakları liderleri, yöneticileri, yani C-level diye bizim tabir ettiğimiz işte CHRO'lar, yani insan kaynakları direktörleri ya da genel müdür yardımcıları. Bir gün evvel de finans direktörleri ya da genel müdür yardımcıları, yani CFO'lar ile birlikteydim. Yani Türkiye'nin önde gelen kurumları, holdingleri veyahut da finansal kuruluşlarının finans, para işlerini yöneten kişileriyle konuşuyorum ve genelde de reel sektör ağırlıklı. Şimdi ekonomi para ve sermaye piyasalarından oluşmuyor. Bizim ekonomi kanallarında ve ekonomi haberlerinde başta Fed olmak üzere dünyada genelde finansal piyasalar önde olduğu için hep para ve sermaye piyasaları ön tarafa çıkartılıyor. Şimdi esas hani ekonomi dediğiniz zaman ekonomi hane halkından, kamudan, özel sektörden, para ve sermaye piyasalarından, bunun dışında reel, yani üretim dediğimiz üretim ekonomisinden oluşan bir bütündür. Ve ithalat ihracatı koyduğunuz zaman da dış dünyayla olan ilişkilerinizin de toplamıdır. Şimdi bu perspektiften bakarsanız ekonomi sadece para ve sermaye piyasaları değildir. Sadece faiz, altın veyahut da borsadan oluşmaz. Veyahut da döviz kurundan oluşmaz. Yani bir kere bu saptamayı yapmamız lazım. O yüzden bence Türkiye'nin önünde çok ciddi bir finansal okuryazarlık problemi vardır. Her şeyden evvel Merkez Bankası'nın hani kararlarından vesairesinden önce bence finansal okuryazarlığımızı bizim hani bir kere doğru bir noktaya çekebiliyor olmamız lazım. Şimdi o boyuttan bakarsak Merkez Bankamızın bu kararını ben bu deminki EduPlus Consulting Finans Zirvesi'ndeki hani saptamalarım ve hani duyduklarım ve gördüklerimden şu şekilde size özetleyebilirim. CFO'larımız kurun veyahut da faizin, yani faiz oranının seviyesinden çok bunların oynaklığından şikayetçi. Dolayısıyla evet, şöyle bir realite var, bunu kimse yadsımıyor ve hani bu doğrudur ya da yanlıştır diye tartışmanın bir anlamı yok. Yani çünkü hayatımızın gerçeği, hepimiz bunu yaşıyoruz ve görüyoruz. Yani evet, kur oranının enflasyon üzerinde bir olumsuz etkisi var bizim kendi iç dinamiklerimiz nedeniyle. Kastettiğim bu değil. Oynaklık nedeniyle bütçe yapamıyoruz, fiyat veremiyoruz, yıl sonu yaklaşıyoruz, stoklarımıza karar veremiyoruz diyorlar. Şimdi bu bence kurun seviyesinden daha kritik bir konu. Çünkü siz şirketinizin önümüzdeki yıl yapacağı aksiyonlarla ilgili olarak veyahut da içeriye ya da dışarıya satacağı mallarla ilgili olarak hani bir fiyat kotasyon yazmakta zorlanıyorsunuz. O yüzden bence bu Merkez Bankası'nın kararını şu şekilde okumak lazım. Hani doğrudur ya da yanlıştırdan çok. Buyurun, Fed kararını açıklayana kadar, ki Fed büyük olasılıkla herhalde Kasım'da açıklar, Aralık'ta başlar varlık alımlarının azaltımını diye ben tahmin ediyorum. Belki bir çıt öne çekebilir ABD'de enflasyon artık hani kalıcı hale geliyor diye. Hani Kasım'da başlayabilir. Kasım'dan önce benim son manevra imkanım vardı. Son bir koz oynadım. Risklerine ve bedeline hani farkında olarak ben bu kararı aldım, inisiyatif kullandım.
Böyle bir yönetim tasarrufu kullandım para politikası kurulu olarak. Buyurun önümüzdeki yılla ilgili olarak en azından kısa vadede 3 ayda önünüzü görün ya da 2 ayda önünüzü görün, planlamanızı yapın gibi ben daha çok okudum ve gördüm. Yanılıyor olabilirim.
Hı hı. Peki döviz kuruna olan etkisi daha çok tartışılıyor. Dediğiniz gibi ekonomi bir bütün, sanayici var, ihracat yapan var, üretenler var, finans kesimi var, kamu kesimi var dediğiniz çok yerinde. Fakat bir de bu döviz kurunun zam olarak vatandaşa yansıması, bunun yaratmış olduğu bir fakirleşme, bir de işin böyle çok büyük bir boyutu var. Buna ilişkin peki etkiler nasıl giderilebilir ya da vatandaş bu etkilerden nasıl koruyacak kendisini kısa veya orta vadede? Bu karar alınırken elbette bunlar biliniyordu herhalde.
Yani bilinmemesi senaryosunu zaten herhalde yani öyle bir senaryo yani çok garip olurdu diye tahmin ediyorum.
Onu konuşmamak lazım.
Yani hani öyle bir senaryoda zaten bence bunları konuşmanın dahi bir anlamı olmaz. O yüzden hani onun tabii ki bilindiğini varsayıyor olmamız lazım. Şimdi Mehmet Bey şöyle bir şey var. Yani bu söylediklerimi ben yine hani ekonomi literatürü perspektifinden anlatacağım. Hani haklıdır, haksızdır, doğrudur, yanlıştır veyahut da öyledir, böyledir, şu iyidir, bu yanlıştır şeklinde yorumlamak istemiyorum.
Hı hı.
Ama bir saptama yapmak istiyorum izninizle.
Buyurun.
Tamamen de hani mümkün olduğunca objektif olduğumu düşünerekten yapmaya çalışıyorum. Şimdi günün sonunda ekonomide siz hatırlarsanız daha önceki programlarda da konuştuk. Ekonomi bir bileşik kaplar prensibiyle çalışır. Bir tarafa basarsanız öbür taraf havaya çıkar. Ya da öbür taraf havaya çıktığında bir taraf aşağı iner. Şimdi haliyle siz eğer faize basıyorsanız kurun çıkması bizim kendi iç dinamiklerimiz nedeniyle normal. Yani hani beklenen sonuç diye düşünebilirsiniz ki Türkiye'nin makroekonomik rasyolarını küresel anlamda kabul edilen hani rasyolarla kıyasladığınız aslında hani bu kadar da olmalı mı, o da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi o perspektiften bakarsanız evet bir taraf çok ciddi satın alma gücünü kaybediyor. Ve belki de orta direğin hani artık iyice yıprandığı bir senaryoya doğru gidiyoruz. Yani bu gerçek önümüzde. Fakat resmin bir de diğer tarafı var. Şimdi dedim ya hani programın başında da hep resmin bir tarafını gösterdiğiniz zaman bu yorum yapmak açısından doğru olmaz. Açık pozisyon ya da kapalı pozisyon dediğimiz tabir. Şimdi vatandaşın geliri TL cinsinden, giderler, maliyetler genelde dolar cinsinden veyahut da yabancı para cinsinden belirlendiği için vatandaş açık pozisyonda. Ama bir de kapalı pozisyon var. İhracatçı, mal sahibi, örneğin konut ya da araba sahibinin şu anda varlığının değeri artıyor ya da arsa sahibinin varlığının değeri artıyor. Ya da bankalarda 240 milyar dolar döviz tevdiat hesabına sahip olan tüzel kişilikler ya da gerçek kişilikler varlığına şu son bir ay içerisinde çok ciddi bir şekilde yani artış oranı kadar da hani üstüne bir ek koydular. Yani bileşik kaplar prensibi çalışıyor. Bir taraf evet satın alma gücünü kaybediyor ama diğer taraf bu arada hani varlığını aslında varlık katıyor.
Hı hı.
Yani bir taraf mutsuz ama belli bir kesim de bu anlamda mutlu. Ama o belli bir kesim de hani 3-5 kişi değil yani hani daha fazla bir kesim, onu demeye getiriyorum.
Haliyle mutlu.
Şimdi bir tanesi bu. İkincisi, evet Türk lirası değer kaybediyor. Karar doğrudur ya da yanlıştır. Ama hayatta şöyle bir gerçek de var artık günümüzde. Baz para dediğimiz ki bizim en çok şu anda canımızı sıkan dolar dahi çıktığı ülkede, kaynak ülkesinde ABD'de satın alma gücünü kaybediyor enflasyonla. Yani ABD dolarının dahi satın alma gücünün kaybolduğu, ABD'deki 330 milyon vatandaşın da enflasyon karşısında yıprandığı bir dünyadayız ve ekonomideyiz. Hani bunu da söylemekte fayda var diye düşünüyorum ama bu tabii ki bizim durumumuzu çözmeye bir fayda değil. Sadece böyle bir durumda var. Hani bunu da saptamak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi merkez, yani hocam o zaman bu ne, biz bir kere yanlış tartışıyoruz dediniz bu Merkez Bankası faiz kararını.
Sadece onu tartışmıyoruz.
Şimdi ben size gazete manşetlerini söylesem o zaman ne olacak?
Rezervleri de çok yanlış tartışıyoruz.
İşte ateşe benzin döktü, saray TL'yi boğdu. Bir taraf diyor ki bu muhalefet tarafı, atıyorum yani bunu yorumlamanız için değil, yani bir bilgi olarak. Diğer tarafta diyor ki işte çok cesur karar, doğru karar işte. Hatta bunu sermaye sınıfı içinde bir savaş olarak değerlendiren <laughs> yorumlar falan var. Ve vatandaş bu bilgi bombardımanı altında. Yani ben de bunu bir not düşeyim.
İşte o yüzden dedim bizim finansal okuryazarlığı hani çok ciddi bir şekilde, yani özellikle ekonomi yönetimi başta olmak üzere, çünkü sponsor ve lideri olması lazım. Hani bütün satıha 85 milyona çok ciddi ve çok hızlı bir şekilde yaymamız lazım. Mesela biz İstanbul Arel Üniversitesi'nde şu anda Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu ile yaptığımız sosyal sorumluluk projesi gereği Türkiye'deki tüm esnaflarımıza ücretsiz bir günlük çevrim içi finansal okuryazarlık eğitimi veriyoruz. Ben veriyorum hatta eğitimi ve şu anda en yakın eğitimimiz pazar günü. Yani bizi dinleyen esnaflarımız hani gidip kaydını yapıp bu pazar günü gelip finansal okuryazarlıkla ilgili hani bizlerle birlikte bir arada olup bu konuları değerlendirebilirler. Yani genel terminolojiyi doğru tutmamız lazım. Keza bir tek faiz bize yanlış tartışılmıyor. Swap harici net rezerv diye ekonomi literatüründe olmayan bir kavramı da şu anda ekonomi literatürüne hediye ediyoruz ülke olarak. Bunu yapan arkadaşlar da maalesef bu işlerin bilincinde olan ve bu piyasaların dinamiklerinin nasıl çalıştığını bilen arkadaşlar. Yani isteyenler, bana inanmak istemeyenler veyahut da hani acaba doğru mu söylüyor diye hani çapraz bir kontrol etmek isteyenler Google Akademi'ye girerler. Swap harici net rezerv diye yazarlar. İngilizce swap minus işte Central Bank Reserve veyahut da Central Bank Reserve exclude swap diye bakarlar. Karşılarına nasıl bir hani sonuç geliyor kendileri görürler. Türkiye dışında haber yok. Dolayısıyla iki tane olasılık var. Biz gerçekten o noktadayız ya da iki, ekonomi literatüründe böyle bir hesaplama ve hani kavram yok. Hani bu gerçeği de bence bir an evvel artık düzeltmemiz gerekiyor. Her tarafta, her meyanda. Çünkü ekonomi haberlerinde, kanallarında bunu gördüğüm zaman ben hani açıkçası şaşkınlıkla izliyorum. İsterseniz o hesaba da vaktiniz varsa girebiliriz.
125,7 milyar dolar Merkez Bankası haftalık para ve banka istatistikleri yayımlandı.
Bunu da zaten bir yıldır dediğiniz gibi tartışıyoruz hocam. Rezerv miktarı bu olarak söyleniyor. Tabii o sizin bahsettiğiniz swap harici falan denilince bilmiyorum ne çıkacak. Yani bu rakam da kuşa dönebilir. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi kuşa dönemez bir kere, onu anlatmaya çalışıyorum Mehmet Bey. Çünkü ekonomi literatüründe böyle bir hesap yok. Çünkü hani isterseniz limitli süremiz kaç dakikamız var, ona göre hani hızlıca özetlemeye çalışıyorum.
Hocam şöyle yapalım. 9.44 geçiyor. Yani bir 7 dakikamız falan var.
Tamam, 7 dakikaya muhtemelen sığdırabilirim diye düşünüyorum.
6-7 dakikamız var hocam.
Şimdi öncelikle genelde şöyle bir şey söyleniyor. Bu paralar bizim değil, gidecek. Evet, matematiksel olarak ve muhasebesel olarak ve piyasa işleyişi olarak böyle bir olasılık mümkün. Ama bu ancak şu senaryoda mümkün. Bize o swap line, yani o kredi limitini açan karşıdaki Merkez Bankası'nın artık bunu açmaması, vermek istememesi senaryosunda mümkün. Dolayısıyla swap, revolve eden, recur eden, yani dönen, rotate eden, yani karşı taraf size o imkanı sunduğu sürece sonsuza kadar devam edebilecek bir imkandır. Evet, ekonomi literatüründe swap'la merkez bankalarının kendini finanse etmesinin uzun süreli tercih edilmesi gereken bir ürün olmadığı, hatta tam tersine kur erozyonu gibi olumsuz etkiler yaratabileceğiyle ilgili bir sürü de çalışma ve makale ve araştırma ve sonuç ve bulgu vardır. Ama swap bir merkez bankasının, bir bankanın herhangi bir nedenle, saikle ama spekülatif ama geçici likidite ihtiyacı nedeniyle ama kendi rezervlerine dokunmamak amacıyla, yani rezervlerini tüketmeden başkasının parasıyla piyasayı fonlamak için kullandığı, kullanabileceği bir enstrümandır. Dünyada bir tek bizim Merkez Bankamız yapmamaktadır. Dünyadaki bütün önde gelen merkez bankalarında kullandığı bir imkandır ve hatta özellikle dünyada krizde IMF ile ilgili olarak sağlanan o zor zamanlardaki fonlarda özellikle hani süreç çok uzun vesaire vesaire gibi nedenlerle bütün merkez bankaları tarafından da artık tercih edilen bir enstrümandır. Keza bütün akademik literatürde, yani bunu Cüneyt söylemiyor ya da bu bizim literatürümüzde değil, uluslararası literatürde böyle. Bütün akademik literatürde swap'la rezerv biriktirmek kabul edilen, yani swap bir rezerv biriktirme enstrümanı olarak kabul edilen bir enstrümandır, finansal hani uygulamadır. Ve bütün akademik literatürde merkez bankalarının 3 şekilde rezerv biriktirme kaleminden, ana kaleminden bir tanesidir. Bir tanesi kendi paranız karşılığında gidersiniz, başkalarının tahvilini, bonosunu alırsınız, işte ABD tahvili gibi. İki, Merkez Bankası ki bizim kendinin de kanununda var, likidite bonosuyla gider, hani dışarıdan yabancı para temin edebilir ya da 3 swaplarla bunu yapar. Bu IMF'in dokümanlarında da böyledir, Avrupa Birliği'nin dokümanlarında da böyledir, OECD'de de böyledir, Dünya Bankası'nda da böyledir. Yani sadece akademik literatürde de değildir ayrıca. Şimdi siz bunu kalkıp Türkiye özelinde eğer hani swap yanlış bir şeydir gibi lanse ediyorsanız şayet, bir kere bütün akademik literatürü IMF ona buna hani itiraz ediyorsunuz ve onun dışında bir şey söylüyorsunuz demektir.
Hı hı.
Bir diğeri brüt rezerv ve net rezerv, evet doğrudur. Yani varlıklardan yükümlülükleri çıktığınız zaman net rezerve ulaşırsınız. Bu bütün akademik literatürde ve dünyada böyledir. Ama dünyada merkez bankalarının Rezervlerini öncelikle brüt olarak bakılır. Dolayısıyla sizin söylediğiniz o deminki rakam 125 milyar dolar doğrudur. Kaldı ki yine uluslararası normlarda oranlar olarak baktığınız zaman bu hani rezervin yeterli olup olmadığı, orada da belli kavramlar vardır. Örneğin M2'ye oranı, yani para arzına oranı gibi. İşte 3 ay, 6 ay kimi yani akademik makalelerde 1 yılda dış ticaret açığını karşılıyor mu, karşılamıyor mu gibi rakamlara bakılır. O perspektiften bakıldığı zaman da, ki bu brüt rezerv üzerinden yapılır bu arada. O perspektiften bakıldığında bizim Merkez Bankamızda bu uluslararası normların ya hani belli kalemlerde içindedir ya da ona çok yakındır. Bir diğeri şu, şimdi hani deniliyor ki ama swaplar geçici çıkılacak. Şimdi onu da şöyle özetlemeye çalışayım sanıyorum. Hani bizim paramız değil ki o deniliyor. Onu da şöyle özetleyeyim. Sezon başında Fenerbahçe Galatasaray iki tane futbolcuyu takas ettiler. Swap o demek zaten, takas etmek. Dolayısıyla biz iki futbolcuyu takas ettik. Sezon sonunda da tekrar geri alacağız kendi futbolcumuzu. Ama sezon boyunca o takas ettiğimiz futbolcu bizim takımda oynuyor. Diyelim Fenerbahçe'de ya da Galatasaray'da. Attığı golleri ya da o atılan gollerle alınan puanları hayır bu bizim futbolcumuz değildi diye saymayacağız mı?
Tabii ki sayacağız. Gol goldür yani.
Yani gol goldür. Yani şimdi swap hani hariç dediğiniz zaman siz aslında diyorsunuz ki o futbolcunun attığı goller aslında yazılmaması lazım diyorsunuz. Kaldı ki başka bir şey var. Yani bunu 3 aylık bir bankacı dahi bilir ki o swap line'lar orada olduğu sürece bu hani recur eder. Kaldı ki Uluslararası Ödemeler Bankası'nın 1930'da kurucusu olan bizim Merkez Bankamızın dünyanın herhangi bir merkez bankasında bir swap line bulamama ihtimali ancak ve ancak Venezuela gibi batmanız durumunda ya da o swapların bir daha geri gelmemesi durumu Merkez Bankası'nın tasfiyesi durumunda söz konusudur.
Hı hı.
Velev ki diyelim ki bu hani literatürde olmayan hesaplama şekli doğrudur. Eğer bizim hani söylenildiği ve iddia edildiği gibi rezervlerimiz bu seviyede eksideyse şu anda Merkez Bankamızın sermayesinin üstündedir yükümlülükleri, dolayısıyla sermaye eksiye düşmüştür. Acilen genel kurulu toplayaraktan o açık kadar sermaye arttırımına gitmesi lazımdır. Veyahut da bunu iddia eden kesimlerin bir an önce icra iflas masasına başvurarak da Merkez Bankası'nın iflasını istemesi gerekir. Çünkü sermayeyi karşılamıyor eğer bu hesaplama şekli doğruysa.
Hocam bu anlattıklarınızdan en azından ben hani okur yazar olmaya çalışan bir vatandaş olarak meseleyi biraz anladığımı zannediyorum. Yani rezervin unsurlarından birisini çıkartıp hariç deyip böyle bir hesaplama yöntemi yanlış diyorsunuz.
Akademik literatürde yok.
Böyle bir literatürde yok.
Yani bakın Mehmet Bey, daha dramatik tarafı akademik literatürde yok.
Hı hı.
Daha vahim bir şey söyleyeyim size. Bilançonun diyelim ki pasifinde veyahut da bilanço dışında off balance sheet dediğimiz swap'ları hani düşüyorsunuz. Şöyle bir şey söylesem size, altının sıfırlanmayacağının bir garantisi var mı dünyada onsunun? Ya da Amerikan Merkez Bankası'nın Dolarının karşılığında %95 bilançosunda var olan ABD tahvillerinin hep ödeneceğinin bir garantisi var mı? Yani biz hani yükümlülüklere odaklanıyoruz, olmaması gereken bir düşüşü gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Akademik literatürde olmayan, yani bu Cüneyt'in söylediği bir şey değil. Hani biz pasif tarafa inanıyoruz Nasrettin Hoca olarak. O zaman kazanın öldüğüne de inanmamız lazım. Yani aktif tarafa da bakmak lazım. Altın ya yarın sıfırlanırsa, ya Amerikan doları yarın bir gün hani bir kağıt parçası şeklinde dönerse belki de bizim hani hiç rezervimiz yok diye mi tartışmamız gerekiyor? Yani bence bu tartışmalara da bir son vermemiz lazım ki Ayşe teyze veyahut da Salih amca, hani rahmetli Barış Manço'nun şarkısındaki değerli isimler, hani boşu boşuna paniklemesinler. Evet, hani bu başka dinamiklerimizi ya da sorunlarımız gerçeği olduğunu ortadan kaldırmıyor ama gereksiz yere de uç noktalara gidip de panik yaşamanın da bir anlamı yok diye düşünüyorum.
O zaman Ayşe teyze, Salih amcaya ne söylemek lazım hocam? Şimdi kış mevsimi de geliyor. Örneğin Fransızlar Fransa Başbakanı bir açıklama yapmış. Demiş ki 100 avro yardım yapacağız. Net geliri 2000 avronun altında olanlara demiş. ABD Başkanı diyor ki tedarik zincirinin için gerekirse ulusal muhafızları devreye sokarım. Enflasyon kalıcı olmayacak bana göre demiş Biden. Bir televizyon programında CNN'de. Dünyada da var aslında benzer tartışmalar. İşte Amerika'nın da Joe amcasıyla Mary teyzesi belki bu konuları, yani sıradan vatandaş, böyle günlük sabit gelirli insanlarımız bu süreçte ne yapmalı, nasıl okumalı bu süreci diyelim. Tüketici güven endeksi de sert düştü diye bir haber de önümde duruyor hocam.
Şimdi satın alma gücümüzün düştüğü yerde yapabileceğimiz şey, hani eğer geliri arttıramıyorsak giderleri kısabilmek. Şimdi diyeceksiniz ki yani zaten nereye kadar kısacağız ki hocam diyeceksiniz.
Hocam sizi taşlarlar söyleyeyim.
Evet. Biliyorum yani farkındayım.
IMF gibi kemer sıkma öneriyorsunuz hocam.
Yok, kemer sıkma önermek değil, hayır. Bizim kendi kontrolümüzde olan hani şeyleri mümkün olana söylüyorum tabii ki.
Hı hı.
Yani herkes yapabilir anlamında söylemiyorum. Çünkü herkesin kendi dinamikleri ve gelir seviyesi ya da gider seviyesi farklı. Yani kiraya sonuçta dokunamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla orada yapabileceğiniz bir şey yok. Ama örneğin
Siz de belirlemiyorsunuz, evet.
hani aslında bu olması gereken bir şeydir anlamında söylemiyorum. Tersinin olması gerektiğini savunduğum bir yerde hani durum buysa o zaman durumu yönetmeyi kastediyorum. Yani orada da Lucescu örneğini vereyim. Hani Lucescu mesela Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı dönemde Galatasaray'ın kadrosu finansal nedenlerle çok parlak değildi. Ama Lucescu ne yapardı ederdi, ya maçı beraberliğe bağlardı ya da 1-0'a bağlardı ya da hani farklı yenilmemeye en azından çalışırdı ve hani Lucescu herhalde Türkiye liglerine gelmiş en iyi hocalardan, antrenörlerden birisidir bu anlamda. Dolayısıyla şimdi şunu demeye getiriyorum. Yani keşke gönül isterdik yani Galatasaray'ı hep Drogba'lar gelsin veyahut da hani Hagi'ler gelsin veyahut da bunu Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon veyahut da diğer takımlar olarak da düşünebilirsiniz. Hani takımdaşlık yapmıyorum. Hani bildiğim taraftan söylüyorum sadece.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii.
Hocam bu arada son bir dakikanızı toparlayıp.
Dolayısıyla hani gönül isterdi ki evet hani biz aslında upgrade edelim, yani daha iyi hani kaliteli hani bir futbola hani sahip olalım ama durum oysa eldekilerle bunu götürmek gerekiyor. O zaman şunu yapmak gerekiyor. Yani bunu hani isteyerek yapalım anlamında söylemiyorum ama durumu yönetmek için belki de belli bir süre bunu yapmak gerekiyor. Telefonu gidip de üstünde de o kadar ÖTV varken en üst modeli almaya çalışıp bir de buna 24 ay vade yaparaktan hani ekstra borçlanmanın bir anlamı yok. Bir alt modeli, iki alt modeli kullanacağız. Çünkü günün sonunda hepsi WhatsApp'a hani akses edebiliyor veya da Instagram'a ulaşabiliyor. Kastetmeye çalıştığım biraz bunlar. Yani belli anlamda ihtiyaçla lüks arasındaki farkı hani ayrıştırmakta fayda var diye düşünüyorum. Onun dışında enflasyonist ortamlarda geçmişte ne olduysa hani bunda da onların yapılıyor olması lazım diye düşünüyorum. İnşallah merkez bankalarının ve birçok dünyadaki ekonomi yöneticilerinin de iddia ettiği gibi bu küresel enflasyon geçicidir diye de dua etmekten başka da bir şansımız yok. Hani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak diyorum.
Hocam çok teşekkürler. Vakit ayırdınız. Haftanın da böyle biraz ekonomi gündemini toparlamış olduk sayenizde. İyi çalışmalar hocam. Sağ olun.
Aynı şekilde herkese sağlıklı günler, keyifli hafta sonu.
Sağ olun.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.